Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım saçımı kesecek. <laughs> Ve ona ikinci defa saç kestiriyorum. O yüzden güveniyorum yani güzel bir şey çıkacağına, bakalım. İnşallah güzel olur. Saçların boyutunu göstereyim ve sonunu da göstereceğim.
Umarım fail olmaz.
Umarım fail olmaz. Bakalım. Hayırlısı artık. Başlayabiliriz. Gel kanki.
İpeğin ellerindesin. Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Sen devam et, sonra düzeltirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah ekber.
Pardon.
Kısa değil mi?
Evet, bayağı kısa.
İstiyordun ama kısa.
Olsun canım, çabuk uzuyor zaten, bir şey olmaz.
Ama çok kısa diyor şimdi.
Kendin dedin Ayşegül.
Aynen.
Omzunun altında bir de şu anda.
Omzunda olsun kanki dedi.
Altında.
Tamam kanki, bir şey demedim, olsun canı sağ olsun ya.
Created with free version for non-commercial use.
Çünkü o önü biraz uğraştı işte.
Bir şey diyeceğim, böyle çok çıtı pıtı kız havasında olmadım mı? Kakül keseceğiz.
Kakül değil de perçem.
Siz bilirsiniz.
Allah ne belasını versin yapmıyor.
Hayırlısı. Hayırlısı olsun yani.
Bence de doğru söyledi. Sabit durmuyor ki, ben bu Ayşe'nin saçını nasıl keseyim?
Bunu keseceğiz mi? Hadi gel minicik kesin.
Keselim mi?
Gel gel. Ya mesela ben de olduğu gibi. Ben mesela böyle kenarlarından çıkıyor çok seviyorum. Mesela saçımı topladığımda böyle arkaya doğru çıksın anla. Hani böyle kalsın biraz.
Şimdi aç saçını.
Dur ıslatalım biraz. Su nerede?
Elhamdülillah.
Abdest aldırdık.
Dur. Şimdi bu böyle düzleştirince falan daha güzeldir. <laughs> Kötü olmadı da. Çok mu kısa oldu?
Dur Kısadan değil de bukle bukle oldu ya, o yüzden sıkıldı.
Biraz daha yukarıdan yapsak. <laughs> Aynen.
Düzleştirince normale döner inşallah.
İlk önce bir böyle kullansın çünkü bir de kalın yaparsak.
Aynen. Biraz kullan.
Emin olamadım. Sonra bir de beğenmez.
Beraber kestik. Daha sonra biraz da makyaj yaptım. Bir de bir şey göstermek istiyorum. Biz şurada küçük kahkül tarzı bir şeyler kestik ama benim yüzüme pek fazla gitmedi. O yüzden böyle kullanacağım. Yani belki canım arada isterse öyle de kullanabilirim. Öyle de hoşuma gidebilir. Videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.